Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün B M G'de yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni dükkan açtık. Dükkanımızın ismi Piston Ser Yetkili Servis ve Bakım. Arkadaşlar burada bütün araçlarımızın hepsinin yetkili bakımlarını yapıyoruz orijinal parçalarıyla. Ve bugün de Süleyman Bey gelmiş, dükkanımızın ilk müşterisi. Merhaba Süleyman Bey.
Merhaba.
Ay, aracınızın ne problemi vardı anlatır mısınız?
Ee, aracımın doksan bin bakımı geldi.
Tamam.
Ar- aracım Renault Megane bir beş D C I dizel otomatik.
Tamam.
Joy paket bir araç.
Tamam. Biz hemen aracı lifte alalım.
Tamamdır. Çok uzun sürecek mi işlem?
Yok, bir buçuk saat falan.
Tabii.
Hemen şöyle aracımıza binelim. Aracı lifte alalım. Evet arkadaşlar, hemen bakalım araçtan inip. Kapı da geri kapandı, açıkmış, neyse. Arkadaşlar aracınız, aracımız gördüğünüz gibi fan açtı. Süleyman Bey, aracınız fan açtı.
Tamam, güzel.
Ben az önce baktım, kliması da soğuk üflüyor şu anda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hayır, faturamız zaten arkadaşlar şu anda ekrana yansımıştı. Faturamızın tutarı Süleyman Bey on dokuz bin yüz kırk lira. Hayır, biz klima gazı için ücret almadık. Kartap acentayla ikisiyle birlikte ücret almadık.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Aracınız hazırdır. Hemen şu girişe bırakalım, kaputu kapatıp.
Süleyman Bey, bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler.
Ne demek?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.